Silahlı şiddette korkutan tablo. Dink suikastinin on ikinci yılı. Kanun hükmünde kararname mağduru akademisyenin çığlığı. Günün haberleri başlıyor. on dokuz Ocak iki bin yedide uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink, katledilişinin on ikinci yılında vurulduğu yerde anıldı. Adalet istiyoruz yazılı pankartların taşındığı anmaya Dink'in eşi Rakel Dink, Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi, Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya ve Hrant'ın arkadaşlarının da aralarında olduğu binlerce kişi katıldı. Diğer yandan Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Yetvart Danzikyan, devlet jandarmasıyla, polisiyle, yargısıyla Hrant Dink'in öldürülmek istendiğini biliyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı ise hiç sorgulanmıyor. Hrant Dink öldürülmeden önce valiliğe çağrılmıştı ve orada iki MİT görevlisi vardı açıklaması yaptı. Yargılamada gelinen süreci gazete duvara değerlendiren ve Hrant Dink cinayetine gelene kadar bu kadar ayan beyan devletin işin içinde olduğunu anladığımız başka bir cinayet hatırlamıyorum diyen Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, bütün Cumhuriyet tarihi boyunca yürütülen bir politikadan bahsediyoruz. Bütün bir toplum Ermenilere karşı düşmanlaştırıldı. Bu düşmanlaştırmaya merkez sağda iştahla yaklaştı. Biz bin dokuz yüz on beşte Ermenilere bir kötülük yaptık yüzleşmesi olmadıkça bu tip sarkaçlar, savrulmalar göreceğiz sözlerini kullandı. Bireysel silahlanmaya karşı mücadele veren Umut Vakfı, Türkiye'nin silahlı şiddet haritasını çıkardı. Basında yer alan haberlerden oluşturulan istatistiklere göre iki bin on sekizde yaralamaya ya da öldürmeye varan silahlı şiddette son dört yılda yüzde altmış dokuz artış oldu. iki bin on sekizde en çok suçun işlendiği bölge Marmara, en çok olayın yaşandığı il İstanbul oldu. Marmara bölgesinde en çok silahlı cinayetin işlendiği ikinci il ise yüz altmış altı olayla Sakarya olurken bir önceki yıla oranla yüzde kırk iki artış gözlendi. Bireysel şiddet olaylarının en çok artış gösterdiği bölgede Orta Anadolu oldu.
Böyle bir üniversite, böyle bir Türkiye'yi bu halk hak etmiyor. Onun için biz bütün bunları ifşa etmeye ve mücadele etmeye
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilen akademisyen Cenk Yiğiter, kanun hükmünde kararnamelilere yönelik uygulanan sosyal ölüm politikalarına Twitter adresinden tepki gösterdi. Kendisinin dışında bir kanun hükmünde kararnameli çocuğu olarak dört yaşındaki kızının da bir geleceği olmadığını dile getiren Yiğiter, bu devran böyle sürerse biz kanun hükmünde kararnamelilerin çocuklarının da bu ülkede bir geleceği yok. Muhtemelen ne kadar iyi eğitim alsalar, liyakat sahibi olsalar da güvenlik soruşturmalarını geçemeyecekler. Sonuç olarak ben de kızım da bu ülkenin yurttaşı değiliz sözlerini kullandı.
Yiğiter'in paylaşımına diğer kanun hükmüne kararnameler de destek verdi. Kendisinin kanun hükmüne kararnameli olmadığını belirten ancak kardeşinin başına gelenleri paylaşan avukat Mahsuni Karaman, Ege Tıp mezunu olan kardeşimin doktor olarak atamasını yapmadıkları gibi birincilikle yerleştiği çocuk bölümüne de kabul etmediler. Gerekçesi güvenlik soruşturması. Kendi çocuğumun akıbetini düşünemiyorum bile dedi. Libya açıklarında yüz yirmi mülteciyi taşıyan bot battı. Akdeniz'de yılın ilk ölümlü kazası olarak kayıtlara geçen trajik kazanın ardından üç saat boyunca müdahale edilmemesi üzerine çoğunluğu Batı Afrika ülkelerinden olan yüz on yedi kişinin denizde can verdiği bildiriliyor. Hayatta kalanların Uluslararası Göç Organizasyonu yetkililerine anlattıklarına göre botta biri hamile on kadın ile biri iki aylık iki bebek de bulunuyordu. Meksika'nın başkenti Meksika yakınlarındaki bir akaryakıt boru hattında meydana gelen patlamada en az altmış altı kişi hayatını kaybetti. Patlamanın kaçakçıların boru hattına delik açmasından kısa bir süre sonra meydana geldiği belirtiliyor. Yangının uzun süre kontrol altına alınamaması üzerine civar köylerde yaşayan köylüler yetkililerin geç gelmesine tepki gösterdi ve bölgeden uzaklaşmaya çalıştı.